Herkese merhaba. Nazarca Örgü Modelleri YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu elimde görmüş olduğunuz çok güzel hem yazlık kullanılabilecek hem mevsimlik kullanılabilecek tığ iş modelini sizler için anlatmaya çalışacağım. Gördüğünüz gibi dilim dilim gidiyor ama bütün örülüyor tabii ki de. Ben bunu bebe ipiyle yaptım. 3,5 numara tığla yaptım. Gayet güzel düştü. Yazlık iple yaparsanız 2,5 numara tığ öneriyorum. Çok fazla lafı uzatmadan eğer Nazarca Örgü Modelleri YouTube kanalımıza abone olduysanız yandaki zil işaretine de dokunup yeni videolardan haberdar olacaksınız. Hemen yapım aşamasına geçmek istiyorum. Sayı kuralımız var. Şu görmüş olduğunuz kabarık kısım, şu kısım 15 ilmeği kapsıyor. 15, 15, 15'in katları olacak şekilde zincir sayımızı ayarlıyoruz. Ben 3 dilim üzerinden denemiştim. Şimdi size anlatmak için 2 dilim yaparak başlayacağım. 2 dilim için 30 tane ilmeğimi, zincirimi çektim. Fazla fazla da çekebilirsiniz. Ne olur ne olmaz. Ben genelde fazla çekiyorum. Dediğim gibi bebe ipi kullandığım için 3,5 numara tığ kullanacağım. Son zincirimizi tutuyoruz. Bir tane zincir çektim. Hemen dibine yanındaki zincire battım. Bir tane sık iğne yaptım. Bir zincir çektim. Alttan bir tane atlıyorum. Diğerine battım. Bir sık iğne yaptım. Bunu temel sırası olarak yapıyoruz. Bunu sadece başlangıçta yapacağız. Bundan sonra modelimiz sadece iki sıradan oluşuyor. Bir ön kısım, bir arka kısım yapıyoruz ve modelimiz oluşmuş oluyor. Bir sık iğne, bir boşluk, zincir çektik. Alttan bir zincir atladım. Bir tane sık iğne yaptım. Tekrardan bir zincir çekiyorum. Alttan bir tane atladım. İkinciye battım. 1 2 3 4 tane yan yana sık iğne yaptım. Bir zincir çektim. Alttan bir tane atladım. İkinciye batıyorum. Yine 1 2 3 ve 4. Yine 4 tane yaptım. Bir zincir, alttan bir tane atlıyorum. İkinciye battım, bir tane sık iğne yaptım. Bu kısım ilk dilimimizi oluşturdu. Şimdi ikinci dilim için aynı işlemi tekrarlayacağız. Son yapmış olduğum sık iğneden sonra bir zincir çekiyorum. Alttan bir tane atladım. Bir sık iğne yaptım. Tekrar bir zincir çektim. Alttan bir tane atladım. Yine az önce yapmış olduğumuz gibi yan yana 4 tane sık iğne yapacağız. 2, 3 ve 4. Bir zincir çektim. Bir boşluk atladım. 1, 2, 3 ve 4. Tekrar bir zincir çekiyorum. Alttan bir tane atladım. Bir sık iğne, bir zincir, alttan bir boşluk. Yine bir sık iğne yaptım ve sıramı bitirdim. Bu şekilde kendini tekrar ediyor. Yani bir dilim için bir sık iğne, bir boşluk, bir sık iğne, bir boşluk. Sonra 4 sık iğne, bir boşluk, 4 sık iğne, tekrardan bir boşluk, bir sık iğne, bir boşluk ve bir sık iğne olarak şu kısma kadar bir dilim. Bunu sürekli tekrar edeceksiniz. Çeviriyorum. Şimdi modelimin ilk sırasını kuracağım. 1, 2, 3, 4 tane zincir çekip yukarıya çıktım. Kenar kısmına 3 zincir, aradaki boşluğa bir tane olacak şekilde toplamda 4 tane zincirimi çektim. Üzerine aldım. Şöyle yan tarafındaki boşluktan battım. Önümdeki ilk sık iğneye şöyle ön diş trabzan yapıyorum. Bir tane ön diş trabzan yaptım. Hemen yanında boşluk var. Yanındaki boşluğa 1, 2, 3, 4, 5 tane üçlü trabzan yaptım.
Önümdeki 4 tane sık iğneyi atlıyorum. Şu 4 tane sık iğneden sonraki boşluğa battım. Bir sık iğne yaptım. Üzerine aldım. Önümdeki diğer 4 tane sık iğneyi de atlayıp hemen sonraki boşluğa atladım. Buraya da 5 tane üçlü trabzan yapıyorum. 3 4 5 tane üçlü trabzanımı yaptım. Hemen yanındaki sık iğneye bir tane ön diş trabzan yaptım. Bir zincir çektim, üzerine aldım. Bir sonrakine yine ön diş trabzan yapıyorum. Üzerine aldım. Hemen yan boşluğa tekrardan 5 tane üçlü trabzan yapıyoruz. 5 tane yapmış olduğumuz üçlü trabzan. Önümdeki 4 tane sık iğneyi atlayıp boşluğa battım. Bir sık iğne yaptım. Üzerine aldım, yine 4 tane önümde sık iğne vardı, atladım. Sonraki boşluğa tekrardan 5 tane üçlü trabzan yapıyorum. 4 ve 5. Hemen yanındakine ön diş trabzan yapıyorum. Hemen bir zincir çektim. Önümdeki görmüş olduğum zaten sıra sonuna geldik. Üzerine aldığım son sık iğnemin tepesine batarak bir tane üçlü trabzan yaparak bitiriyorum. 2 dilim bu şekilde tekrar ediyoruz. Yine aynı şekilde şu kısım kendini tekrar ediyor. Bu ilk sıramızdı. Çeviriyorum. Arka kısımda ne yapacağız? Arka kısımda sadece sık iğne çalışacağız. Bir tane zincirimi çektim. Hemen olduğum yerde trabzanımın tepesine batıp bir sık iğne yaptım. Bir zincir çektim. Şu ön diş yapmış olduğumuz ön diş trabzanımız vardı. Onu arka kısımda olduğumuz için şöyle ön diş yapmayacağız. Arkadan geçireceğiz tığımızı ve arka diş olarak alıp bir sık iğne yapacağız. Tekrar göstereyim.
Şuradan batmıyoruz. Şöyle arkadan öne doğru çıkardım. Hemen yanındaki boşluktan tekrardan battım. Buradan ilmeğimi alıyorum. Aldıktan sonra sık iğnemi yaptım. Bir zincir çekiyorum. Önümdeki ilk trabzana yapmıyorum. O yüzden bir zincir çekiyorum. İlk trabzanımızı yapmayacağız. İkinciye ön diş, yani trabzanım tığımın üstünde kalacak şekilde buradan ilmeğimi alıyorum. Sık iğne 1, diğerine yine aynı şekilde 2, 3 ve 4. Ön diş olarak sık iğnelerimi yaptım. Bu ara kısma geldiğimizde 1, 2, 3 tane zincir çekiyoruz. Yine trabzanlarıma geldim. Aynı şekilde ön diş sık iğne yapıyorum. 1, 2, biraz bol oldu. Şöyle 2, 3 ve 4. Tekrardan 5.'yi almıyoruz. Almadığımız için de bir zincir çekiyoruz. Yine şöyle ön kısımdan ön diş trabzan olduğu için arkadan arka diş gözüküyor. Arka diş trabzanıma geldim. Yine buraya arka diş olarak alıp sık iğnemi yaptım. Bir boşluk. Yine aynı şekilde arka diş sık iğne. Tekrardan bir zincir. Yine ilk trabzanımızı almıyoruz. İkinciden devam ediyorum. Ön diş yapıyorum trabzanlara. Ön diş sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3 ve 4. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Hemen ilkine aldım. 1, 2, 3 ve 4. Beşinciyi yine almadım. Almadığım için bir zincir çekiyorum. Yine arka diş trabzanımın üzerine arka diş sık iğne yaptım. Bir zincir çektim. Çekmiş olduğumuz şurada zincirimiz vardı. Onun 1, 2, üçüncüsüne Üçüncüsünün içerisine batıp bir sık iğne yaptım ve çevirdim. Bu şekilde bundan sonra yine tekrar edecek. Yani üçüncü sıraya geldiğimizde yine birinci sırada yapmış olduğumuz işlemleri yapacağız. Üçüncü sıramıza geldik. Aynı şekilde devam edeceğiz. 1, 2, 3, 4 zincir çekiyoruz. Üzerine aldım. Ön diş. Şurada sık iğnemiz var. Şuradan batmayın. Bu bir önceki, bu ilk sıramız. Şurada bir bakın sık iğnemiz var. Sık iğnenin etrafından dolaşarak ön diş trabzanımı yapıyorum. Üzerine aldım, hemen şuraya yanındaki boşluğa 5 tane yine üçlü trabzanlarımı yapıyorum. 3, 4 ve 5. Ne yapacağız? Tekrardan şu 3 zincir çekmiş olduğumuz yere batıp sık iğnemizi yaptık. Üzerine aldım. Hemen şu 4 tane sık iğneden sonra ki boşluğumuza battım. 1, 2, 3, 4 ve 5. 5 tane trabzanımı yaptım. Önümdeki şu kabartmalı yer, ön diş şöyle arada kalıyor. Ön diş trabzanımı yaptım. Bu ilk dilimimiz. Bir zincir çektim. Yine ön diş trabzanla başlıyorum. Ön diş trabzanımızı yaptık. Hemen yanındaki boşluğa, şu 5. trabzanı almamıştık arka sırada, onun boşluğu. Buraya batarak yine 5 tane 5 tane üçlü trabzanımı yaptım. Hemen zincire batıp sık iğnemi yapıyorum. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam edeceksiniz. Sıra sonunda yine şu ön diş trabzanın yanındaki boşluğa battım. 5 tane üçlü trabzanımı yaptım. Ön diş trabzanımı yapıyorum. Bir zincir çektim. Üzerine aldım. Son sık iğnemin sıranın sonundakinin tepesine batıyorum. Buraya 3 zincir yaparak üçlü trabzan yaparak bitiriyorum. Bundan sonrası yine hep aynı arka kısımda hep aynı şekilde sık iğneleri gideceğiz. Bu şekilde görünüyor. Tekrardan bakalım. Arka kısım hep sık iğne, ön kısım bu şekilde görünüyor. Şu çizgi efektini verebilmek için arka kısımdan sık iğne olarak gidiyoruz. Model bu kadar arkadaşlar. Sürekli kendini tekrar eden kolay bir model. Teşekkür ederim beni izlediğiniz için. Bir sonraki tığ işi modellerimizde görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.